Atalarımız vardı kimse size bakan, iyiliklerle dünyaya medeniyet kuran, komşusu açken çok yatmayan, iyiliğin anahtarı kötülüğe de kalkan.
Evet arkadaşlar, bugün Ramazan'ı camide yaşa bir camiyi tanıt için camide sahur yapıyoruz. Hadi gelin.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bu
Oo, soframız da çok bereketli.
bu sahuru camide yapma bir gerçekten çok mantıklı bence.
Bence de.
Ramazan'ı hakkıyla camide yaşıyoruz.
Bir de sahurdan sonra sabah namazını kılalım mı?
Evet.
Aynen.
Evet. Bakalım sonra da camiyi tanıtırız.
Tamam.
Neyse hadi buyurun sofraya.
Evet arkadaşlar, şimdi sahurumuzu yaptık. Şimdi abdest alıp namaza geçeceğiz.
Şurada bir Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye ala salah, hayye ala salah, hayye alel felah, hayye alel felah. Kad kâmetis salatu, kad kâmetis salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah.
Allahu Ekber. Lehu küfüven ehad. Allahu Ekber. Semiyallahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Tesbihatı koyacağız mı? Koyma.
Koymadım.
Geçelim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size Merkez Hacı Hasan Ağa Kale Camisi'ni tanıtacağız. Bu cami Hacı Hasan Ağa tarafından bin yedi yüz kırk bir senesinde yapılmıştır. Bu cami ilçemizde Osmanlı'da kalan üç camiden birisidir.
Arkadaşlar bu camide hiçbir çivi kullanılmamıştır ve bu camide kündekari sanatı kullanılmıştır. Hadi bir de içeriye bak.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar minare. Arkadaşlar bu oda ise camimizdeki küçük e, namaz kılma odalarından birisi. Genellikle sıcak oda olarak bilinir.
Evet ve genellikle Kur'an okuyor burada kişiler.
Burada Kur'an öğrenmek isteyenler falan burada geliyor. Bura, bu oda sıcak. Bu odada Kur'an öğreniyor, namaz falan kılıyor.
Şu anda yer yanıyor.
Evet arkadaşlar. Burası da camimizin içi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki katlı. Üstte kadınlar, altta erkekler. Ben bu camiye neredeyse iki senedir geliyorum.
Evet.
Bütün cuma namazlarını burada kılarım. Caminin imamı da İsa Özdemir. Kendisiyle iyi anlaşıyoruz.
Evet, iyi bir hocadır.
Evet arkadaşlar.
Genellikle burada arkadaşlarımızla beraber geliyoruz okuldan.
Evet biz
İkindi namazını kılıyoruz, öğlen namazını kılıyoruz.
evet biz bu caminin gönüllü gençleriyiz.
Arkadaşlar burası da minber, imamların cuma namazı gibi zamanlarda hutbe okuduğu yerdir.
Burası mihrap arkadaşlar. İmam burada namazı kıldırıyor.
Evet, burası da vaaz bölümü arkadaşlar. Böyle imamlar falan burada oturup vaaz veriyorlar.
Arkadaşlar burası da müezzinler için ayrılmış bir bölüm. Minik bir tane.
Evet.
Müezzinler burada durup kâmet getiriyor, ezan okunuyor.
Bir. Evet arkadaşlar, şimdi Enes arkadaşımız sizlere örnek bir e, minberde hutbe okuyacak.
Muhterem Müslümanlar, yüce dinimiz İslam'ın temel inanç esaslarından biri de peygamberlere imandır. İlk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem'den son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e kadar bütün peygamberlere iman etmek inancımızın gereğidir. Peygamberler Allah'ın kutlu elçileridir. Onlar Yüce Rabbimizin emir ve yasaklarını insanlara bildirmek için gönderilmişlerdir. İnsanlık hak ile batılı, doğru ile yanlışı, iyi ile kötüyü birbirinden ayırt etmeyi onlardan öğrenmişlerdir. Evet arkadaşlar, şimdi Yiğit arkadaşımız bize ezan okuyacak.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alas-salah. Hayye alas-salah. Hayye alel felah. Hayye alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Atalarımız vardı kimse size bakan, iyiliklerle dünyaya medeniyet kuran, komşusu açken çok yatmayan, iyiliğin anahtarı kötülüğe de kalkan. Yalnızın kimsesizin bayramıydı Ramazan, mallarınızın zekatını verin diyor Kur'an. Köprüler kurduk kardeşleri kavuşturan, iyiliğin bereketi paylaşmaktır Ramazan. Anadolu'dan